18 Mart. Yazan Yılmaz Özdil. İngiliz zırhlıları Çanakkale kıyılarımızı dövüyordu. Mecidiye tabyasında ağır hasar vardı. Topa mermi yüklediğimiz vinç parçalanmıştı. Top susmuştu. Çaresizlik ölümden ağırdı. Ama Seyit'in bu çaresizliğe teslim olmaya niyeti yoktu. Çekilin dedi. Devasa mermiyi sırtladı. Namluya sürebilmek için 6 basamaklı merdiven çıkması gerekiyordu. Ağır ağır tırmandı. Son bir gayretle topun kundağına yerleştirdi. Boom! 750 mürettebat taşıyan 125 metrekarelik Ocean zırhlısını Çanakkale Boğazı'na gömdü. Seyit o mermiyi sırtında taşırken ordu komutanımız Alman Paşa'ydı. İstihkam komutanımız Almandı. İstihbarat komutanımız Almandı. Donanma komutanımız Almandı. Genelkurmay 2. Başkanımız Almandı. Boğazlar komutanımız Almandı. Tahkimat komutanımız Almandı. Ordu baş müfettişimiz, kolordu komutanımız, lojistik komutanımız, tümen komutanlarımız, tabya komutanlarımız. Hepsi Almandı. Bütün paşa ünvanlarını, bütün omzu kalabalık rütbeleri el aleme verince o devasa top mermisini taşıma görevi kime kalmıştı? Seyit'e. Seyit'in taşıdığı mermi Alman malıydı. Namlusuna sürdüğü top Alman malıydı. Seyit'in o hepimizin hafızasına mıh gibi çakılan efsane fotoğrafı vardır ya, o fotoğrafı Alman ordusunun Alman fotoğrafçısı çekti. Fotoğraf makinesi Alman malıydı. Çünkü Seyit'in sırtındaki aslında sadece top mermisi değildi. Akıla, bilime saygısız, dünyaya korkak, milletine gaddar, kendini kurtarması için yabancıdan medet uman basiretsiz kafanın yüküydü. Seyit'in sırtındaki aslında kendi şatafatlı koltuğunu korumak için dini imanı alet eden, el alem istedi diye el alemin savaşına giren, kendisi dal kavuklarıyla saraylarda otururken milletin gariban evlatlarını hoyratça ateşe süren liyakatsiz zihniyet silsilesinin yüküydü. Bu liyakatsiz kafanın faturası elbette ağır oldu. Çanakkale'de oluk oluk kan aktı. Tıbbi malzeme yetersizdi. Kanamayı durdurabilmek için şarapnelle parçalanan kollar, bacaklar iple bağlanarak sıkılıyordu. Vücuda saplanan mermilerin deliklerine ot tıkanıyordu. Ot bulunamazsa çamurla sıvanıyordu. Yaralar kurtlanıyordu. Kireçle temizlemeye çalışan gazilerimizin feryatları gecelerin karanlığını yırtıyordu. Daracık alanda binlerce ölü beden yatıyordu. Milyarlarca sinek üşüşmüştü. Kavurucu sıcakta buram buram ağırlaşan koku, sinek sürülerinin mıknatıs gibi çekiyordu. Ölülerin ağızlarına, burunlarına, kulaklarına giriyorlardı. Anzak askerlerinin hatıra defterlerinde yazıyor. Uyku uyumak imkansızdı. Vızıldayan kanatlarla çöken kara bulutlar insanı çıldırma noktasına getiriyordu.
Tuvalet filan yoktu. Siperlerde kovalar vardı. Sağlık ekipleri toplar herhangi bir yere boşaltırlardı. Siperlerin arkasında 2-3 metre derinliğinde çukurlar kazılırdı. Üstüne kalas konurdu. O kalaslar oturma yeriydi. Üstünde dengede durarak çömeliyor, işini görmeye çalışıyorlardı. Dengesini kaybettiği için, kalas kırıldığı için çukura düşenler oluyordu. İshal salgını vardı. Anzak askerleri tüyler ürpertici şekilde tarif ediyordu. Öylesine bitkin düşersin ki. Kedi yavrusu kadar aciz kalırsın. Doktor dün gece kaç kere tuvalete gittiğimi sordu. 16 kere dedim. Paçalarıma kan damlıyordu. Dizanteri insanı öldürmeden önce onurunu elinden alan bir hastalık. İçme suyu yetersizdi. Kuyu suyu hastalık getirmekten başka işe yaramıyordu. Yıkanmayı çoktan unutmuşlardı. Bizim aslanlarımız şikayet etmiyordu ama Anzak eri Steve Moyle mesela korku filminden farksız hatırasını şöyle anlatacaktı. Mataralarımızı kuyuya sarkıtırdık. Garip bir tat olduğunu söylerdik. Bir gün istihkamcılar geldi. Aşağıya çengellerini salladılar. Çürümüş bir ceset çıkardılar. Peki bunca olumsuzluğa rağmen nasıl oldu da kazandık diyorsanız, bugün 18 Mart. Çanakkale Zaferi olarak kutluyoruz ama aslında Çanakkale Savaşı. Hep anlatıldığı gibi 1915'te denizde başlayıp 1916'da karada kazanılmadı. Biz o zaferi T3 yıl önce 1913'te kazandık. Çünkü Mustafa Kemal Trablusgarp'tan yeni dönmüştü. Askeri ataşe olarak Sofya'ya gitmeden önce Çanakkale Boğazı'na atandı. Kader adeta onu buraya getirmişti. O günlerde henüz kendisi de farkında değildi ama 3 yıl sonra tarihin akışını değiştireceği Çanakkale'yi 3 yıl önceden inceleme fırsatı yakalamıştı. 3000 yıl önce Truva Savaşı'nın yaşandığı yerleri karış karış dolaştı. Kitap merakı sayesinde klasik literatüre hakimdi. İlyada'yı okumuştu. Homeros'un mitolojik destanındaki yer tariflerini keşfetmeye çalıştı. Karadan ve denizden saldırı noktalarının o günkü konumlarıyla bugünkü şartlarını harita üzerinde karşılaştırdı. Krokiler çizdi. Milattan önce 334 yılında Asya seferine çıkan Büyük İskender, 35 bin kişilik ordusunu Çanakkale Boğazı'ndan geçirmişti. O geçiş güzergahını adım adım inceledi. Boğazı tekneyle geçti. Büyük İskender'in Anadolu topraklarına ayak bastığı yerden karaya çıktı. Neden o noktanın seçilmiş olabileceğine dair coğrafi notlar tuttu. Herodot okumuştu. Yıllar sonra 300 Spartalı filmine konu olacak Termofil Savaşı'ndan haberdardı. Tıpkı Homeros'un izini sürdüğü gibi Herodot'un anlattığı yer tariflerini de keşfetmeye çalıştı. Milattan önce 480 yılında Yunan topraklarını istila etmek için gelen Pers kralı Kserkes'in 50 bin kişilik devasa ordusuyla Anadolu tarafından Avrupa tarafına geçtiği noktayı inceledi, notlar tuttu. Yine böyle bir Mart günüydü. Truva antik kentine geldi. Saatlerce gezdi, düşündü, krokiler çizdi. Aşil'in mezarı olarak bilinen Tümülüs'ü ziyaret etti.
Tıpkı Mustafa Kemal gibi Fatih Sultan Mehmet de Homeros'un İlyada'sından etkilenmişti. Truva'ya gitmişti. Yanından ayırmadığı Vakanevüs'ü Kritovulus'un notlarından biliyoruz. Truva'nın kalıntılarını gezmişti. Aşil'in, Hektor'un mezarları hakkında bilgi almıştı. Kahramanlıklarını saygıyla anmıştı. Truva'nın coğrafi konumunu, denizle karayla ilişkisinin stratejik yararlarını irdelemişti. Papa II. Pius'a yazdığı mektuptan anlıyoruz ki İstanbul'un fethini Truva'nın rövanşı olarak görüyordu. İngiliz Genelkurmayı da aynı metodu uygulamıştı. Çanakkale Savaşı hazırlıkları sırasında bölgenin antik tarihi üzerine araştırmalar yapmışlardı. Truva dönemine ait antik çağ haritalarından faydalanmışlardı. Truva Savaşı'nda lojistik üs olarak kullanılan Bozcaada, Gökçeada ve Limni adaları Çanakkale Savaşı'nda İngilizler tarafından lojistik üs olarak kullanıldı. Truva Savaşı'nda Beşige koyuna şaşırtma amaçlı sahte çıkarma yapılmıştı. İngilizler aynısını Çanakkale Savaşı'nda yaptı. Truva Savaşı'ndaki efsane Truva atını herkes bilir. Çanakkale Savaşı'nda Truva atı hilesi bile kullanıldı. İngiliz kurmayları donanmanın kömür ihtiyacını karşılayan 105 metre uzunluğundaki River Clyde isimli kömür şilebini modifiye ederek çıkarma gemisine dönüştürmüştü. Dışarıdan bakıldığında eski püskü kömür şilebi görüntüsündeydi. Güvertesinde askeri teçhizat görünmüyordu. Halbuki ambarları hınca hınç asker doldurulmuştu. Dümeni kilitlenip yanlışlıkla savrulmuş gibi karaya oturacak, vurulmaya değer hedef olarak görülmeyecek. Hava kararınca içindeki 2000 asker karaya çıkacak. İlk savunma hattımızı delecek, arkadan gelecek olanlara gedik açacaktı. Neyse ki beceremediler. Truva ile Çanakkale'nin 3000 yıllık hesaplaşma olduğunun bir başka kanıtı Agamemnon'du. Britanya donanmasının en güçlü savaş gemilerinden birinin adı Agamemnon'du. Orijinal Agamemnon ise Truva'yı yıkmaya gelen Aka ordusunun başkomutanının adıydı. Osmanlı'nın ölüm fermanı anlamına gelen Mondros Mütarekesi'nin başka yer yokmuş gibi Agamemnon zırhlısının güvertesinde imzalanması da elbette tesadüf değildi. Fatih Sultan Mehmet'in tespiti muhteşem isabetliydi. İstanbul'un fethi Truva Savaşı'nın rövanşıydı. 3000 yıl sonra Çanakkale'yi geçmeye çalışanlar Truva'nın rövanşını kaybedenlerdi. Çanakkale Savaşı tıpkı Truva Savaşı gibi Doğu ile Batı'nın, Avrupa ile Anadolu'nun mücadelesiydi ve Truva'nın stratejik planlarını bizzat yerinde inceleyip ölçüp biçen, notlar alan Mustafa Kemal 3 yıl sonra 1915'te yeniden Çanakkale'ye geldi. Aciz saray yönetimi ve ordunun teslim edildiği Alman paşalar adım adım felakete sürüklenirken Mustafa Kemal ne yapacağını, nerede yapacağını, nasıl yapması gerektiğini kafasında çoktan kurgulamıştı. Anafartalar.
Savaşın kırılma noktasında yer alan iki köyümüzün ortak adıydı. Küçük Anafarta Köyü, Büyük Anafarta Köyü. Anafarta kelimesi yerel ağızda rüzgara karşı çok rüzgar alan yer manasına geliyordu. Anafartalar kahramanının emperyalizm rüzgarına karşı durduğu yer, coğrafyanın sözlük anlamına da cuk oturuyordu. Çanakkale Zaferi hamasetle değil, Mustafa Kemal'in analitik zekasıyla, entelektüel birikimiyle kazanıldı. Seyit'in o devasa mermiyi namluya sürdüğü noktaya dönersek, Çanakkale Boğazı'nı üstten geçemeyen İtilaf devletleri Kara Savaşı'ndan önce ikmal yollarımızı kesmek ve moralimizi bozmak için sinsi silahı devreye sokmuşlardı. Denizaltılar Çanakkale Boğazı'nı alttan geçerek Marmara'ya sızmaya başladılar. İlk birkaç denemede mayınlara yakalandılar, vuruldular. Bu tehlikeli görevi ilk başaran Avustralya'nın AE-2 denizaltısı oldu. Marmara'ya girdi. Ruhumuz bile duymamıştı. Neyse ki tek bir gemimizi bile batıramadan fark edildi. Marmara'da batırıldı. Ancak AE-2'nin keşfettiği rota Çanakkale Boğazı'nın geçiş hattını İtilaf kuvvetlerine öğretmişti. Yol oldu. İngiliz denizaltısı E-11 aynı yolu takip ederek Marmara'ya geçti. Cepheye asker ve mühimmat taşıyan gemilerimizi avlamaya başladı. Kahredici bir skora ulaştı. Dile kolay. 96 gün içinde aralarında Barbaros Hayrettin zırhlısının da bulunduğu 94 gemimizi batırdı. Sulara gömülen gemilerimizden biri Halep vapuruydu. 54 metre boyunda şehir hatları vapuruydu. Gövdesi beyaz, bacaları siyah, yandan çarklıydı. İstanbul'dan Mudanya'dan asker, cephane, erzak yüklüyor, Akbaş limanına getiriyor, dönüşte yaralılarımızı taşıyordu. 25 Ağustos 1915 gece boyunca sedyelerle taşınan 200 yaralı askerimiz sabahın ilk ışıklarıyla beraber Halep vapuruna bindirilmişti. Yola çıkmak üzereydiler. Tam o sırada hiç sezdirmeden limanın ağzına kadar girmiş olan İngiliz denizaltısının kaptanı periskopundan Akbaş limanını seyrediyordu. Demirli halde 3 gemi vardı. Saat 7:20'de bitirici vuruşunu yaptı. Sonra da seyir defterine şunları yazdı. Limanda bağlı 3 vapur görüyordum. Yakınımızda olanı Kızılay amblemleriyle boyanmış bir hastane vapuruydu. Ona saldırmaktan hemen vazgeçtim. Diğer vapura yöneldim ve torpidoyu ateşledim. Üzerinde hiçbir işaret bulunmayan bu vapur muhtemelen cephane taşıyordu. Ön kısmından isabet aldı. Hızla batmaya başladı. İngiliz kaptan hedefini %100 isabetle vurmuştu ama maalesef tahmininde yanılmıştı. Halep vapuru cephane getirirken Kızılay bayrağını çıkarıyor, yaralı götürürken Kızılay bayrağını takıyordu. Yola çıkmadan önce Kızılay bayrağı takılacaktı. İngiliz kaptanın bunu bilmesi elbette imkansızdı. Kızılay bayrağını görmeyince torpidoyu yolladı.
200 yaralımız şehit oldu. Akbaş limanına defnedildi. Halep vapuru, tarihin akışını değiştiren Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'i Tekirdağ'dan Çanakkale'ye getiren vapurdu. Kader bir kez daha Türk milletinin yanındaydı. Halep vapuru Mustafa Kemal'i taşırken vurulup batsaydı ne Çanakkale Savaşı kazanılırdı, ne Kurtuluş Savaşı kazanılırdı, ne de Türkiye Cumhuriyeti var olurdu. Maalesef bakıyoruz bugün 100 sene önce milletin kaderini el aleme teslim eden liyakatsiz saltanatçılar 100 sene sonra utanmadan Mustafa Kemal sayesinde yazılan Çanakkale Destanı'nı Mustafa Kemal'siz kutlamaya çalışıyorlar. Değerli gençler, tarihimizin gerçeklerine sahip çıkın. Mustafa Kemal'e, saldıranlara karşı çıkın. Akıldan, bilimden, liyakatten yana olun. Biat kültürünün esiri olursanız kaçınılmaz olarak gün gelir, imkanlar içinde imkansız kalır. O top mermisini sırtınızda taşırken bulursunuz kendinizi.